Fenerbahçe milli ara sonrasında Süper Lig'de Çaykur Rizespor deplasmanına çıkacak. Ancak kadro açısından asıl büyük problem 27 Kasım'daki Ferencvaros mücadelesinde yaşanabilir. Özellikle orta saha oyuncularında yaşanan sıkıntılar sahaya sürülecek 11 konusunda bilinmezliği getirdi. Ayrı ayrı sorunlar SZY Manski milli takımda sakatlık geçirmişti. Ford, İsmail Yüksek ve Jayden Oosterwolde ise Avrupa Ligi'nde cezalı durumda. Bartu Elmaz ve uzun süredir sahalara dönmeye çalışan Mert Hakan Yandaş da UEFA listesinde bulunmuyor. İrfan Can Kahveci de bilindiği üzere kadro dışı. Kimler kaldı? Şu anda Edson Alvarez, Marco Asensio ve Talisca merkez orta sahada görev yapabilecek isimler. Kanatlarda ise çok bir problem yok. Kerem, Oğuz ve Nene görev bekleyecek. Teknik direktör Tedesco'nun Ferenc Varoş önünde özellikle orta saha kurgusunda nasıl bir tercihle sahaya çıkacağı merakla bekleniyor.